Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi gel abla, gel gel gel. Ay dur, şunları çekeyim ben size. Ne yap ne yap ne yap. Bu da burada böyle camış. Bu da burada camış yatıyor. Bebeği göstereceğim.
Yok, bebek yatıyor.
Bebek yatıyor mu? Seni gösterebilir miyim videoya? Tamam.
Bebek yatıyor.
Mango, mango.
Buyur abi.
Ne yapıyorsun Lü? Oğlum bırak, video çekiyorsun.
Ses çıkartmayın, bebek oldu.
Abi karnım acıktı, bir şey yiyeceğim.
Şey, Selim getir taburemi, sandalyemi, oraları da düz. Yavrum yapma.
Yemek istiyorum. Bebek.
Ama oğlan yattı korkar susun.
Ha doğru, bebek yattı, korkar. Yemek.
Şimdi şöyle göstereyim.
Hadi videomuz burada bitsin.